on iki imam oruçlarımızı, yas matem oruçlarımızı e, sonunda aşure lokmalarımızı birlikte pay etmeye, aşure lokmalarımızı, kurbanlarımızı bizimle paylaşmaya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu ay sadece oruç ayı değil, bu ay bizim için sabrın, direncin, matemin ve birlikteliğin adıdır. Muharrem ayı Kerbela'da susuz bırakılan mazlumların başta İmam Hüseyin olmak üzere Ehl-i Beyt'in uğruna can verdiği hak ve adalet mücadelesinin simgesidir. Bu nedenle bizler Muharrem orucunu yalnızca bir ibadet değil, aynı zamanda yas, vicdan muhasebesi olarak da bakarız. Kerbela'da aldığımız ders, zulme boyun eğmemek, hak için dimdik durmak, mazlumların yanında olmak, Muharrem ayı mübarek.
Mezhep farkı olmaksızın Ramazan ayı, Muharrem ayı hepimizin kutsalları. on iki gün boyunca yas matem oruçları tutuldu. Rabbim oruçlarınızı, dualarınızı, niyetlerinizi kabul etsin. Aşure gününün de bizler için çok önemi var. Rabbim Hasan Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ve yoldaşlarına da rahmet eylesin. Cemile Başkanımızın dediği gibi aşure çok farklı işte tahıldır, kuru yemiştir, meyvelerdir bir araya gelmesiyle oluşan ama olağanüstü lezzetli bir tatlıdır. Rabbim aşure gibi biz de farklılıklarımızla beraber huzur, mutluluk içinde, birlik, beraberlik içinde, aynı bayrağın altında, aynı vatanın toprağı üzerinde birliğimizi beraber.
Muharrem ayının on ikinci gününü geride bıraktık. Allah tutulan oruçları kabul ve makbul eylesin. Edilen duaların kabulünü diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. on iki gün boyunca burada Kartal Cemevi Vakfı tüm çalışanları, çalışma arkadaşları ve gönüllü komşularımızla, belediyemizdeki arkadaşlarımızla hizmet verdi. Her birinin eline koluna sağlık diliyorum. İnşallah Kartal'ımıza, İstanbul'umuza, ülkemize, dünya, dünyamıza Muharrem ayının birliği, beraberliği, aşurenin birliği, beraberliği, bolluğu, bereketi gelir. Zulümler son bulur. Allah hepimizi haksızdan, uğursuzdan uzak tutsun. Allah verilen lokmaları kabul etsin. Hepinize teşekkür ederim.
İçin Hak Celle ve Ala Fatiha.
Salli ala seyyidina Muhammed. La havle ve la kuvvete illa billah.